Arkadaşlar, hepinize selamlar. Bugün sizlerle birlikte PLS futbol oynayacağız. Pro League Soccer futbol oynayacağız arkadaşlar. Kariyer maçı yapacağız ve takımın ismini Adana Demirspor yapacağız. Oyuna ilk defa başlıyoruz arkadaşlar. Oyunun lisansını yaptım. Gördüğünüz üzere lisans Adana Demirspor, bütün takımların lisansı şu an var. Futbolcular olmak üzere hepsinin lisansı mevcut. Güzel bir lig yapmaya çalışacağız. Amacımız Süper Lig. Bizi ikinci ligden başlatıyor ve hedefimize ulaşacağız arkadaşlar. Gördüğünüz üzere hemen kulüp kısmından Adana Demirspor, buradan Türkiye'yi seçip TFF 2. Lig'den ve Adana Demirspor'u seçeceğiz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, lisanslar yerinde. Devam et diyelim ve başlayalım. İlk maçımız Kocaeli Spor'la. Kocaeli Spor'la ilk maçımızı yapacağız. Güzel bir müsabaka olması dileğiyle. Adana Demirspor vs Kocaeli Spor. Maça Kocaeli Spor başlayacak Karpov'la. Ve maç başlıyor. Maça Kocaeli Spor başladı. Valente pasını aktardı Karpov. Karpov kaptırdı, Stavandeli aldı. Deli gidiyor. Stavandeli aradan iyi oynadı şimdi. Brian Johnson aradan Hasan Balogun'a doğru müdahale araya girdi ve hızlı bir atak şansı olabilir Karpov'la Stamboli. Stamboli aldı. Balotelli ile oynuyor. Balotelli isabetsiz bir pas. Top Kocaeli Spor'da. Uzun bir pas. Şimdi top Steven Deli'de. Geri yanındaki Stamboli'ye. Stamboli oynuyor şimdi. Hızlı çıktı Adana Demirspor. Gökhan İnler'de top. Gökhan İnler defans arkasına. Şimdi kattı. Kaan Kanak gidiyor. Kaan Kanak içeri kat etti. Orta içeriye doğru kaleci Lusao. Lusao ileri doğru, doğru uzun oynuyor. Karpov. Karpov. Stamboli araya girdi. Stamboli pasını aktardı şimdi Gökhan İnler'e doğru. Gökhan İnler topu kazandı. Gökhan İnler Balotelli gördü. Balotelli geriye dön, tekrardan Gökhan İnler. Orta içeri doğru. Hasan Balengo vuruyor, kaleci Lusao. Gole yaklaştı Adana Demirspor. Bir degaj yine top Adana Demirspor'da kaldı. Berhan'la. Şimdi tehlike geliyor Kaan Kanak'la. Kaan Kanak attı aradan şimdi Gökhan'a doğru. Gökhan İnler. Gökhan. Gökhan geçti Gökhan. Attı aradan. Tehlikeli geliyor şimdi Adana Demirspor. İçeri doğru Balotelli, Lusao.
Lusa uzun oynuyor. Sefa Kurt. Sefa Kurt. Genellikle sol kanadı kullanıyor Adana Demirspor. Sefa Kurt oynadı Kaan Kanak'la. Kaan Kanak içeriye doğru bir orta, kaleye doğru giden top kalecide bulundu. Dönen top Hasan Balengo ve gol. Hasan Balengo. Adana Demirspor Hasan Balengo'nun attığı golle 1-0 öne geçiyor Kocaelispor karşısında. İyi bir başlangıç. Artı 3 ilave edildi maçın sonuna ve ilk yarının sonuna ve ilk yarıda sona erdi. Adana Demirspor 1, Kocaelispor 0. Evet, ikinci yarı başlıyor. Oyuncu değişiklikleriyle bir sistem değişikliği yapacağım ben arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 4-2-1-3 sistemine dönmeye çalışacağım. Mesela Castro'yu alabilirim ama Castro ön tarafta oynuyor. Genellikle sağ kanat oynuyor. Biz onu sol kanata çeksek olmaz. Böyle iyi oldu arkadaşlar bence. Gökhan İnler'i de şuraya alsak. Sefa Kurt kalıyor ve Sefa Kurt'u değiştireceğim arkadaşlar. Oraya mesela Akintola'yı alabilirim. Akintola'yı da buraya, böyle iyi oldu. Değişsek olur mu? Olmaz. Akintola yine orada oynasın arkadaşlar. Şimdi şeyi değiştirebilirim Castro'yu. Ya da böyle mi kalsın? Vargas var arkadaşlar elimizde. Hemen Vargas'ı oraya çekiyoruz ve ikinci yarıya böyle başlıyoruz. İkinci yarıya Adana Demirspor başlıyor. Ve ikinci yarıya Adana Demirspor başlıyor. Hasan Balengo. Akintola. Attı Belhanda. Belhanda'dan Vargas. Vargas'tan Kaan Kanak. Kaan Kanak. Orta içeriye doğru. Şimdi Balotelli'nin aldı. Balotelli vurdu topa. Yandan dışarı çıktı. Top yandan dışarı çıkıyor Balotelli. Etkili geldi Adana Demirspor Balotelli ile. Alexandra. Pasını aktardı şimdi Miro. Miro'dan Emilio. Kocaelispor tehlikeli geliyor. Mito aradan bıraktı. Karpov gidiyor. Karpov bir aşırtma. Çok klas bir gol. Karpov. Çok klas bir bitiricilik yaptı Karpov. 1-1. Kocaelispor 63. dakikada beraberliği yakalıyor.
Hasan Barengo. Attı aradan Belhanda. Güneş Belhanda. Belhanda verdi pasını. Şut şansı. Bir şut. Kaleci kurtardı. Balotelli'nin şutu. Kaleci kurtardı. Gökhan İnler. Atak devam edecek Adana Demirspor'un. Belhanda aradan attı. Şimdi o noktada Hasan Balengo. Hasan Balengo çekti geriye. Hasan Balengo rakibini geçti. Pasını aktardı. Akintola, top az farkla dışarıda. Özür dilerim, Balotelli vuruyor ve top az farkla dışarıda. Gökhan İnler'de top. Gökhan İnler, Vargas gol arıyor şimdi Adana Demirspor. Vargas güzel bir top. Şimdi o noktada Hasan Balengo. Hasan Balengo çekti geriye. Belhanda, Hasan Balengo şut şansı orta içeri doğru. Belhanda Balotelli vurdu, kaleci Lusao. Lusao ileri doğru yine attı topu. Şimdi Mito. Kocaeli Spor tehlikeli gelecek. Mito Kaan karşısında ve Kaan Kanak topu kazandı. Artık maçın son dakikaları. 90. dakikaya girdik. Ve 90 artı 5 oynanacak. Şimdi Balotelli topu kazandı. Topu kazandı Balotelli. Bir aşırtma, top direkten döndü. Top direkten döndü Balotelli. Gole çok yaklaştı Adana Demirspor. Maçtaki ikinci direk. Şimdi kullanıldı bir vuruş, harika kurtardı kaleci. Lusao mükemmel kurtardı. Ve maç sona erdi arkadaşlar. 1-1 Adana Demirspor 1, Kocaeli Spor 1. İyi bir maç oldu. Gördüğünüz üzere Adana Demirspor'un 10 tane şutu vardı. Kocaelispor'un da ilk şutu da ve gol oldu ilk şutunda. Ve bu skorla 5. sıraya yerleşiyoruz 1 puanla. Hemen üstümüzdeki Zonguldak Kömürspor'la oynayacağız ikinci maçımız. İyi bir maç olsun bizim adımıza ve Zonguldak Kömürspor Adana Demirspor maçı başlıyor. Onlarda önemli isimler var, Rodriguez gibi. Ona dikkat etmemiz gerekiyor. Ve Rodriguez santra yapacak. Ve santra yapıldı ve Zonguldak Kömürspor maça başlıyor. Uzun oynadı. Rodriguez'in önünde kaldı. Steven Deli araya girdi. Stevenson. Gerçekten Adana Demirspor'un harika kadrosu var. Balotelli. Balotelli aktırdı. Hasan Balengo. Hasan Balengo. Hasan Balengo gidiyor. Çekti geriye. Hasan Balengo. Savunma arkasına attı ama offside. Gördüğünüz gibi offside bayrağı havada.
Uzun oynadı Stel. Aktardı Robtes. Robtes gidiyor. Robtes verdi pasını. Rodriguez vurdu, kaleci Muriç. Zonguldak Kömürspor etkili geldi. James Rodriguez de oynuyor. Rodriguez şut şansı. Rodriguez harika bir gol. Rodriguez'den harika bir gol geldi. Çekti geriye, vurdu tam köşeye. Direkten top içeri girdi ve harika bir gol. Santra tekrardan yapıldı. Tamam Vargas. Younes Belhanda. Savunma arkasına tekrardan attı. Hasan Balenga doğru savunma araya girdi şimdi Bren. Bren ise müdahale Steven Deli ve faul. Faul kullanıldı. Uzun bir top o noktadan Simti. Simti. Simti Stevenson araya girdi. Younes Belhanda. Younes Belhanda ile çıkıyor şimdi Adana Demirspor. Uzun oynuyor şimdi Vargas. Vargas'tan Balotelli, Balotelli'den Hasan Balengo. Hasan Balengo gidiyor. Kaptırdı Hasan Balengo. Şimdi hızlı bir atak şansı olabilir Zonguldak Kömürspor için. Döndü geriye William. Uzun oynuyor şimdi o noktada Stamboli Rodriguez araya girdi. Rodriguez, Rodriguez Steven Deli'den çok kritik bir müdahale. Uzun oynuyor şimdi Akintola. Hızlı gelişiyor Adana Demirspor ata Belhanda'yla. Belhanda. Belhanda attı pasını. Hasan Balengo. Hasan Balengo ilk yarının sonlarına doğru 3 dakika uzatma geldi. Döndü. Şimdi Stevenson orta içeriye doğru savunma araya girdi. James o noktada ve Simti ile oynuyor. Simti uzun oynuyor ve ilk yarı sona erdi. Zonguldak Kömürspor 1, Adana Demirspor 0. İlk yarı Adana Demirspor gerçekten çok kötü oynadı. İki şutu bile yok Adana Demirspor'un. Ve ikinci yarıya daha hücumcu bir orta sahayla çıkabiliriz aslında. Böyle oynarsak daha fazla pozisyon yiyebiliriz. En iyisi ben Belhanda'yı forvet arkasına çekeyim. Çeksem. Böyle arkadaşlar hemen ikinci yarıya başlayalım. Ve ikinci yarıya Adana Demirspor Balotelli ile başladı. Kaan Kanak. Kaan'ın pası Akintola. Akintola attı savunma arkasına yine. Vargas. Vargas gidiyor. Vargas. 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 İyi geçti Vargas. Vargas şut şansı. Pasını aktardı. Kimse dokunamadı o noktada. Kimse dokunamıyor. Şimdi kontra atak şansı olabilir Zonguldak Kömürspor için. Rodriguez gidiyor. Rodriguez. Rodriguez geçti. Rodriguez pasını aktardı. Robtes çekti. Robtes ve 2-0. İkinci gol geldi Robtes'la.
Maalesef ikinci golü yiyoruz. İkinci golü yiyoruz. Santra yapıldı tekrardan. Kaan Kanak, Vargas. Şimdi gol arayacak Adana Demirspor. Pasını aktardı şimdi o noktada Castro. Castro içi çevirdi içeriye doğru. Oliver. Uzun oynuyor Oliver. O noktada Rodriguez yine var. Rodriguez. Rodriguez iyi geçti Rodriguez. Vuruyor, top direkten döndü. Rodriguez. Zonguldak Kömürspor 3. gole çok yaklaştı. Vargas'la çıkacak Adana Demirspor. Balotelli, Hasan Balengo kaptırdı. Rodriguez. Pasını aktardı Roptis. Roptis harika geçti, pasını aktardı Rodriguez'e doğru Stamboli. Şimdi Balotelli ile geliyor. Balotelli aradan bıraktı. Vargas gidiyor. Hızlı bir gol şansı olabilir. Vargas, kaleci kurtardı. Harika kurtardı kaleci Oliver. Adana Demirspor'un ilk şutuydu bu. Maçın sonlarına doğru ilk şutunu attı. Ve 90 artı 3 ilave edildi maçın sonuna. Şimdi Roptis. Roptis Kaan'dan önemli bir müdahale geldi ve maç sona erdi. Zonguldak Kömürspor 2, Adana Demirspor 0. Evet arkadaşlar, Zonguldak Kömürspor 2, Adana Demirspor 0. Lige kötü bir başlangıç yapıyoruz. İki maçta maalesef galibiyet alamıyoruz. Bir sonraki maçlara bakacağız. Bir sonraki videolara bakacak. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.